Arkadaşlar tamam. Ya ne 5 dakikası? Adam sana 15 saniye ya baktı ya bakmadı. Herkese ne sorduysa sana da onları sordu. Gerçi boyun
Kadar söylenirse söylensin, dönüp dolaşıp hep buraya geliyoruz. Hoş, erken de gelsek, geç de gelsek pek bir şey değişmiyor. Sonuçta hesap geldiğinde cebinden bir kuruş para çıktığı yok. Ya Nusret, boyun kadar kitap yazdın. Geri kalan bütün sermayeyi bana yüklemişti.
hiç şaşırtmadı. 7'sinde neyse 70'inde de o.
Öyle. Ama hakkını yemeyelim şimdi. Dergi çıkmadan önce nasıl olduysa valinin haberi olmuş. El altından bütün dağıtımcılara haber göndermiş. Dağıtımcılar matbaanın kapısında kuyruk olmuşlardı ya. Neyse.
Öyle diyorsun da Ali. Sen parayı verdin, kurtuldun. O zaman da yazılar yüzünden okkanın altına ben girdim. Ta Bursalara kadar sürgünü ben yedim. Gerçi hapiste bana baktın. Para yolladım.
Burası böyle bir yer. Müdavimi olunca vazgeçilemiyor. Arkamda görmüş olduğunuz beyler de ne kadar bekleseler, huysuzlansalar da illaki gelirler. Onurlandırırlar bizi. Gerçi her seferinde önce bir fırçamı yerim ya, neyse.
Niye getirdin onu? Yediğimizin içtiğimizin çetelesini tutup hesap ödememek.
Adisyonun altını okur musunuz? Bizim adisyonun altına. Bunu bu şekilde yazmak sadece sanatkar ruha sahip olan birinin yapabileceği bir harekettir.
İlginç. Hayattayken dünyada görmediğimiz değeri burada görmek hoş oldu.
Başımıza gelenlerin tüm sorumluluğunu ne olduğundan, hangi şartlarda yetiştiğinden, ne tür bir ortamda büyüdüğünden bağımsız olarak hatta hiçbir şekilde ilgilenmeyerek çocuğa yıkarak tabii ki.
Ben işi düşünmem yanlış olmasa gerek. Hem sadece Çiçero'dan bir alıntı yapmış olması, onun kendi yapması gereken işi savsaklaması için bir sebep mi?
Elbette değildir.
Sorun nerede peki?
Sorun belki de bizim ona yaklaşımımızdadır.
Hangi açıdan?
Memleketimizdeyken aydın takımı aydınlığını adam gibi yapmadığından bu aydınlık görevi sanatkarın, yazarın omuzlarına yüklenmişti. Memlekette aydın olmak nedir arkadaşlar?
Ben sana söyleyeyim. Aydın olmak, önder olmaktır. Gençlere yol göstermektir. Hak ve adalet meselesinin ateşini yakmaktır. Açıkçası yıllarca ben de bu ilkeleri gözeterek yazılarımı yazdım.
O işler düzgün memleketlerde öyledir. Bizde ise öyle değildir.
Arkadaşlar, biz yıllarca hesap etmediğimiz çileler çektik. Neden? Çünkü istedik ki memleket bizim düşlediğimiz gibi doğru ve düzgün bir memleket olsun. Memlekette gözü aydınlanmaya daha hızlı açılacağını düşündüğümüz kesime yaptığımız sanat yoluyla ulaşacağımız en kestirme yol buydu.
Bu konuda hemfikirim zaten ama belki de bizim baktığımız yer yanlıştı.
Nasıldı peki?
Bizim memlekette aydın olmak, idealleri uğruna yaşamak. Aynı idealler neticesinde aç kalmak, mahpus yatmaktır. Herkes aydından liderlik etmesini, muhalefet etmesini, önde olmasını bekliyor. Halk, okuyucu, yayıncı, neyse işte.
Zaten herkes de o aydın arkasından iter.
Evet, herkes aydın arkasından iter. Aydının başına türlü bela gelir de düşmeye başladığını hisseder, bir umutla dönüp arkasına bakar. İtenlerden kimseyi görmez. Sözde destek aldığı hiçbir güç artık arkasında değildir. İşler sarpa sarınca hepsi çoktan arazi olmuştur. En azından bu içinde olumlu yerler de mevcuttur.
Bu konuda bir şey de ben söyleyeceğim ama önce sen sözünü bitir. Bir seni dinlemek istiyorum çünkü.
Evet, bu konuda ben de bir şey merak ediyorum.
Neden?
Önce seni dinlemek istiyorum çünkü nefis sahibi bir adam sizin bahsettiğiniz gibi bir hayat yaşayamaz. Bizi de o sözde 3 kuruşluk sanatçı ve aydın takımından ayıran şey namuslu olmak dışında başka bir hayat tarzı benimsememiş olmamızdır. Yüzsüzlükle sıvanmış ahlaksızlığı.
O nasıl söz? Sizlerin eserleri ve fikirleri dünyada nasıl yer ettiyse burada da bizim için aynı kıymettesiniz. Veli nimetimizsiniz. Hem bakın burada başka kimler var gördünüz mü? Şu arka masada Fuzuli ile Cemal Süreyya oturmaktadır. Fuzuli devamlı divan edebiyatının metnini yapar, moderni kötüler. Cemal Süreyya ise durmadan divana söver, yeniyi över. Arada şarabın etkisiyle birbirlerine de girerler. Ama aynı masada oturmaktan kendilerini alamazlar. Sanırım yine lafı uzattım. Madem bu kadar lakırdı ettik, o zaman ilk kadehleriniz bizim ikramımız olsun.
Şaşırtıyorsun bizi.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Oyun, ben metni aldığımda yazarın hem sosyolojik olarak Kemal Tahir'e yaklaşım biçimi, Kemal Tahir'in toplumuna yaklaşım biçimini, Aziz Nesin'in yaşadığı toplumu betimleyişi ve Sabahattin Ali'nin içselleştirdiği tüm her şeyi çok net gördüm.
Peki gündelik hayatta da tiyatroyla mı uğraşıyorsunuz?
Biz 6'dan sonrası tiyatrosuyuz aslında. Tüm arkadaşlarım, ben ve eşim başka mesleklerden hayatımızı idame ettiriyoruz. 6'dan sonra kendi hayalimiz için uğraşıyoruz. Önümüzdeki hafta Akla Kara Tiyatro Kadıköy 12 Nisan, 30 Nisan Kat Sahne, Kamran Akkor sahnesi Şişli Levent. 17 Mayıs'ta yine Profilo Kültür Merkezi'nde buradayız. Sonrasına bakacağız.
Peki özetleme.
Tabii zaten biz ikimiz olduğu müddetçe İstanbul Düşünce Tiyatrosu ilelebet de devam edecek diyebiliriz.
Payidar kalacaktır.
Sene içinde Gölge Hayatlar Barı ile birlikte bir oyun projemiz daha var. İkisini birden Allah izin verirse, yani bütün şartlar uygun olursa sürdürmeye çalışacağız.
Kemal Tahir, Aziz Nesin ve Sabahattin Ali'nin bir masada oturduğunu düşünün ve sohbet ettiklerini. Ülkemizin düşünce tarihine bir yolculuk aslında. Ben tabii bu üç büyük yazar karakterin arasında hem tek kadın oyuncuyum hem de garsonum, anlatıcıyım bir yandan da. Aslında halkı da temsil ediyorum. Bu insanların kıymetini bilen, onlara hayranlıkla bakan halkı da temsil ediyorum.
Tamamıyla hür bir girişim ve fikir ortamı ister.
Biliyorsunuz bir dönem Almanya'da yaşadım. Almanya'da yaşadığım sırada Alman fabrika sahibi.
Yani laf olsun diye değil.
Bizde ise öyle değil tabii.
Değildir. Nasıl olabilir ki?
Bizim ülke bile aldığı riskin zararlarını hep karşı tarafa yıkmak ister.
Bizde de en büyük sermaye sahibi devlet olduğuna göre devlet...
Damdan düşercesine erişmiştir. Bizde batıdaki gibi burjuva devriminden geçmiş bir köylü sınıfı ya da ne bileyim kendi işini...
Peki bizde böyle adamlar yok mudur?
Yani bizde böyle adamlar vardır ama onların tamamı değil mal mülk, padişahlık versen ondan bir verim alamazsın. Çünkü bu insanların değişimle, gelişimle hiçbir zaman...